Gagalarınızı tutun millet. Size cesaretimi göstereceğim. Uçurumdan düşüş. Evet!
Leyleklerle birlikte büyüyen Serçe Richard geri dönüyor.
Yuhuu! Bugün o gün. Nihayet sürümüzü eve döndürmek için gerekenlere sahip olduğumu kanıtlayacağım. <laughs> Evet. O...
Merhaba baba. Ne haber?
Peki sürüye liderlik etmeye hazır mı?
Sürü konseyi önümüzdeki üç yıl boyunca Richard
Evet!
diskalifiye edilmek zorunda kaldı.
Ha? Bu haksızlık! Sürüye ihtiyacım yok benim.
Yeni maceralara hazır olun.
Şuraya baksanıza. Daha önce hiç böyle bir yer görmemiştim. Merhaba. Kimsiniz siz?
Biz ayak takımıyız.
Uh-oh. Yarın kulenin gölgesi köşke ulaşmadan önce bana büyük mücevheri getireceksiniz.
O ne zaman?
Gün batımından hemen önce.
Mücevherle ilgili daha fazla bilgi verebilir misin?
Evet, sana göstereceğim. Hızıma yetişebilirsen tabii.
Burası sizin bölgeniz değil.
Zaman oyu yenebiliriz. Sana yardım edeceğim. Hayır, dur! Bu son şansımız.
Şimdi savaş zamanı.
Mücevherleri alın, alın.
Biz harika bir ekibiz.
Biz tek yürek, tek ruhuz.
Bak Şu Leyleğe iki.
Uh-oh.
Yakında sinemalarda.